Merhaba ben Jakoro, bugün sizlerle yeni bir gündem videosu ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz bildiğiniz üzere Barış Bra. Bu dramayı 2 gündür takip ediyorum. Habibe abla ve Barış abi karşılıklı gerek yayınlarda ve gerek videolarda birbirlerine cevap veriyorlardı. Bugün Habibe ablanın videosunu full izlediğimde hak verdim ama dün Barış Bra da yayında konuştu. Bir kısmını dinledim ve duyduğum tek şey Habibe ablaya Mersin'e gelmesi için yalvarmasıydı. Çok saçma bir gerekçe, neden yani hiç anlamadım. Yani gerek lafları olsun, söylediği falan olsun, bence saçmaydı. En sonunda babasının geldiğini falan gördüm. Yalan yok, o sıra çok güldüm. Komik bir sahneydi. Çünkü neyse işte bence ama babası anlamlı, iyi konuştu. Ben ona hak veriyorum. Yani yayının tamamını dediğim gibi izlemedim. İzlemedim yani izleyemedim. Canım sıkıldı, kapattım. İşte hala yayında 9 ay içinde sana Porsche alabilirim. Yok Mersin'e gel şimdi sana 2+1 ev tutarım falan filan. 5 yıldır aynı evde kalıyorsunuz, tamam mı? Ama kadınla resmi bir evliliğiniz yok. Çocuğun resmi değil. Sen resmi bir baba değilsin. Aşırı saçma olay, benim kafam karıştı. Anlayana kadar zaten bunu gece olsun sabah olsun hep araştırdım ama hala anlamadım. Bunu da iyi topladığım bilgilerle şey yapıyorum işte, çekiyorum, ses kaydı alıyorum. Ama bu drama da devam edecek gibi gidecek böyle yılan halinde işte sarpa sapan falan. E, işte o yüzden şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. O zaman görüşürüz. Bir de hayalimi gerçekleştirmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.